Merhaba, bu videoda bilgisayarınıza Umbraco C M S'de upgrade yapmayı öğreneceksiniz. Videodaki bilgileri doğru olarak uygularsanız Umbraco C M S resmi web sitesinden istediğimiz bir Umbraco C M S sürümünü indirmeyi, WebMatrix iki programını kullanarak Umbraco C M S sürümünü indirmeyi, kullanılan Umbraco C M S'yi üst sürümlere yükseltmeyi öğreneceksiniz. Neden update ve upgrade işlemleri yapılır? Genel olarak web sitelerinde güvenlik düzeltmeleri ve bir takım iyileştirmeleri yapmak için update ve upgrade işlemleri yapılır. Bugün bu, şu an üzerinde çalıştığımız web sitenin sürümü dört nokta sekiz. Biz bunu en güncel sürüm olan dört nokta on bire upgrade etmeye çalışacağız. Bunun için sizlere iki tane yol göstereceğiz. Bu iki yolla dört nokta on bir sürüm paketini indirebilirsiniz. İlk olarak WebMatrix iki programını kullanarak sürüm paketini indirelim. Bunun için uygulama galerisi sekmesine tıklayıp gelen ekrandan Umbraco C M S'yi seçiyoruz ve sonrakine basıyoruz. Burada hangi tür veri tabanını kullanmak istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Lisans sözleşmesini kabul ediyoruz. Ve Umbraco C M S dört nokta on bir sürümü indirilmeye başlanıyor. Gördüğünüz gibi sürüm paketimiz başarıyla indi. Tamam diyoruz. Umbraco C M S'nin son sürümü yüklendi. Burada dikkat etmeniz gereken şey, C M S kurulduktan sonra sizi install sayfasına yönlendiriyor. Install sayfasında herhangi bir işlem yapmamanız gerekiyor. Aksi takdirde yeni sürümünü kurmuş olursunuz. Herhangi bir upgrade işlemi yapmış olmazsınız. Şimdi Umbraco C M S'nin bulunduğu klasörü açalım. Gördüğünüz gibi Umbraco C M S klasörümüz burada indirilmiş. Şimdi ikinci yol olan orijinal web sitesinden Umbraco C M S'nin son sürümünü indirelim.
Umbraco C M S son sürümü olan dört nokta on bir nokta biri indiriyoruz. on megabaytlık paketimiz indi. Gördüğünüz gibi. Bu iki yoldan birini kullanarak Umbraco C M S paketini indirebilirsiniz. Şimdi üzerinde çalıştığımız web sitemizi açıp gerekli ayarları yapmaya başlayabiliriz. Şimdi web sitemizin durumuna bakalım. Sayfamızın yapısı böyle. Şimdi isterseniz versiyon numarasını öğrenelim. Yönetim paneline giriş yapıyoruz. Yönetim panelinden üst sekmeden About'a tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi burada versiyon bilgisi yer almaktadır. Versiyon dört nokta sekiz. Şimdi upgrade işlemini yapabiliriz. Öncelikle web sitemizin bulunduğu klasörü açıyoruz. Upgrade işlemini yaparken dikkat etmemiz gereken en önemli nokta app data klasörünün içerisinde bulunan Umbraco S D F yani veri tabanımızın yedeğini almaktır. Çünkü web sitemizle ilgili bütün bilgiler veri tabanında tutulmaktadır. O yüzden herhangi bir değişiklik olmaması için ya da herhangi bir sorunun çıkmaması için Umbraco S D F yani veri tabanımızın yedeğini alıyoruz. Yedeğimizi aldık. Şimdi indirdiğimiz en son sürüm olan dört nokta on bir nokta bir sürümünün altındaki bütün klasör ve dosyaları üzerinde çalıştığımız web sitenin içerisine kopyalayıp yapıştırıyoruz.
Kopyalama işlemimiz bitti. Şimdi isterseniz app data klasörünün altına bakalım. Gördüğünüz gibi web sitemiz veri tabanımıza ait bütün bilgileri tutuyor. Şimdi yükseltme işleminin olup olmadığını kontrol edelim. Web sitemizi açalım. Upgrade işlemlerimizin tamamlaması için küçük ayarlar yapacağız. Gördüğünüz gibi upgrade işlemimiz tamamlandı. İsterseniz yönetim paneline geçip versiyonun değişip değişmediğini kontrol edelim. About sekmesine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi versiyonumuz değişmiş. Şimdi isterseniz içeriğimizin korunup korunmadığını kontrol edelim. Gördüğünüz gibi upgrade işlemi tamamlandıktan sonra web sitemizin içeriğinin korunduğunu gözlemleyebiliyoruz. Upgrade işlemimiz başarıyla gerçekleşti. Bu adımları eksiksiz yapıp uygulayarak sizler de web siteleriniz için update ve upgrade işlemlerini yapabilirsiniz. Eğer anlamadığınız yer var ise videoyu tekrar izleyip gerekli uygulamaları yapmanızı öneriyoruz. Bir dahaki video dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.